Herkese merhaba. Bugünkü dersimde cümlenin ögeleriyle ilgili uygulama yapacağım. Cümlenin ögelerini bulmadan önce ilk iki cümle haricinde diğer cümlenin ögelerini bulmadım. Ben bulmadan önce siz bulup ben bulduktan sonra kontrol ederseniz sizler için daha iyi olur ve sizler için özel cümleler seçtim ve bunları hep birlikte ögelerini bularak güzel bir çalışma yapalım diye düşündüm. Birinci cümlemizle başlayalım. Sayısız kitabın bulunduğu bir kütüphaneyi geçen yüzyılın başlarında Avrupalı bilim adamları ziyaret etmişler. Cümlemiz bu. Öncelikle cümlemizdeki ögeleri bulmak için yöntem, yani yüklem, özne, nesne ve tümleç. Bu kuralı uyguluyorduk. Öncelikle cümlemizin yüklemine bakalım. Etmişlerdir diyemeyiz. Burada ziyaret etmek deyimini bölemeyiz. Yani sözcük grubu olduğu için cümlemizin yüklemidir. Kim ziyaret etmiş? Özneyi bulmak için kim ve ne sorusunu soruyorduk. Avrupalı bilim adamları. Bu da bir tamlamadır. Bölemeyiz. Öznemiz Avrupalı bilim adamları. Özneyi bulduktan sonra nesneyi bulacağız. Nereyi ziyaret etmişler? Sayısız kitabın bulunduğu bir kütüphaneyi, söz grubunu, bunu da bölemeyiz toplu halde. Cümlemizin belirti nesnesi görevindedir. Ne zaman ziyaret etmişlerdir diye sorduğumuzda geçen yüzyılın başlarında cevabı da söz grubu da bize zarf tümleci ögesini verecektir. İkinci cümlemiz her sanatçı başlangıçta büyük sanatçıları taklit ederek işe başlar diye bir cümlemiz var. Burada da yine aynı sıralamaya göre başlar cümlemizin yüklemi, kim başlar? Her sanatçı cümlemizin öznesi. Nesne var mı? Neyi başlar? Kimi başlar? Yok. Peki ne zaman başlar? Başlangıçta. Bu da cümlemizin zarf tümlecidir. Peki neye başlar? İşe başlar. Neye sorusunun cevabı da neydi? Dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı diyorduk. Dolaylı tümleç. Peki nasıl başlar diye tekrar bir soru sorduğumuzda büyük sanatçıları taklit ederek cümlemizin zarf tümleci ögesidir. Cümlenin ögelerini anlatırken dolaylı tümleç ve zarf tümlecin birkaç tane olabileceğini söylemiştik cümlede. Üçüncü cümlemiz az önce bir çocuğun ağlaya ağlaya <clears throat> koştuğunu gördüm. Buradaki cümlede yüklemi bulalım. Gördüm cümlemizin yüklemidir. Peki gören kim? Ben. Cümlenin başına yazıyoruz. Ben sözcüğü.
Gizli öznemizdir. Peki neyi gördüm? Bir çocuğun ağlaya ağlaya koştuğunu, söz grubunu ayıramayız. Burada da belirtili nesne diyoruz. Peki ne zaman gördüm? Az önce gördüm. Burada zarf tümlecidir. Tümleci T şeklinde kısaltabiliriz. Evet, balinalar okyanustaki en büyük canlılardır cümlemize baktığımızda burada okyanustaki en büyük canlılar tamlamasını ne yapamayız arkadaşlar? Bölemeyiz. Hepsi birlikte cümlemizin neyi olacak? Şansımıza kalemimiz bitti. Okyanustaki en büyük canlılardır cümlemizin yüklemi olacak. Peki okyanustaki en büyük canlılar kim ya da ne okyanustaki en büyük canlılardır? Balinalar cevabı da bize cümlemizin öznesini verecektir. Diğer bir örneğimiz, yağmur bastırınca herkes hemen içeri kaçtı diye bir cümlemiz var. Şimdi cümlemizin yüklemini bulalım önce. Kaçtı, yüklem. Peki kim kaçtı? Herkes, özne. Ne zaman kaçtı? Yağmur bastırınca, zarf tümleci. Nasıl kaçtı? Hemen, yine zarf tümleci. Tümleci bazen T ve nokta şeklinde göstereceğim. Nereye kaçtı? İçeri kaçtı. Burada da yer yön belirten sözcükler haleki almazsa zarf tümleci oluyordu. Eğer içeriye deseydi burada dolaylı tümleci olacaktı. Burada zarf tümleci görevindedir. Diğer bir örneğimiz, aldığınız ürünler istendiği şekilde sarıldı derken burada sarıldı cümlemizin yüklemidir. Peki ne sarıldı? Aldığınız ürünler. Burada kimin tarafından sarıldığı belli olmadığı için bu işten etkilenene biz ne diyorduk? Sözde özne diyorduk. Buna da dikkat edelim. Peki nasıl sarıldı? İstenildiği şekilde. Bu söz grubu da cümlemizin zarf tümlecidir diyoruz. Diğer bir cümlemize bakalım. Babalarından kalan yüklü mirası medeni bir şekilde paylaştılar. Şimdi burada cümlemizin yüklemi paylaştılar. Hemen buluyoruz.
Yüklem. Peki kim paylaştı? Cümlemizde yer almadığı için onlar sözcüğü de cümlemizin gizli öznesi konumundadır. Peki neyi paylaştılar? Babalarından kalan yüklü mirası. Nedir bu? Neyi sorusu bize belirtili nesneyi verecekti. Peki nasıl paylaştılar? Medeni bir şekilde. Bu da zarf tümleci görevindedir. Hemen yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar cümlenin ögelerini anlatırken devrik cümle verilmişse biz onu düz cümle, yani kural cümle haline getirip ögelerini o şekilde bulursak bizim için kolaylık olacağını söylemiştik. Dünyanın birçok yerinde görülür bu medeniyetin izleri cümlesinde görülür cümlemizin yüklemi ortadadır. Onun için devrik cümle. Bunu biz kural cümle haline getirelim. Bu medeniyetin izleri dünyanın birçok yerinde görülür derken burada ögesini bulalım hemen. Görülür cümlemizin yüklemiydi. Görülen ne? Bu medeniyetin izleri özne. Peki nerede görülür? Dünyanın birçok yerinde dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı görevindedir. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Diğer bir cümlemiz yarın veya haftaya salı antrenman programınızda değişiklik olabilir diye bir cümlemiz var. Şimdi olabilir cümlemizin yüklemi. Olan ne? Programımızda, antrenman programımızda değişiklik olabilir. Ne olabilir? Değişiklik olabilir. Buradaki değişiklik cümlemizin öznesidir. Peki neyde değişiklik olabilir? Antrenman programımızda. Bu da dolaylı tümleçtir. Peki ne zaman olabilir? Yarın veya haftaya salı cümlemizin zarf tümleci ögesidir. Burada bahsetmek istediğimiz veya bağlacı zarf tümleci içerisindedir. Yani bağlaçlar, ünlemler, bu gibi sözcükler bazen cümle dışı unsur olarak kullanılıyor. Ama burada zarf tümleci içerisinde yer aldığı için cümle dışı unsur değil, zarf tümlecinin içerisinde gösteriyoruz. Çok alıştık ancak istediğimiz sonucu alamadık derken şimdi cümlemizde iki tane yüklem var. Çalıştık cümlemizin yüklemi. Ne kadar çalıştık? Çok. Zarf tümleci. İstediğimiz sonucu alamadık derken burada alamadık. Yine yüklem.
Neyi alamadık? İstediğimiz sonucu. Bu da cümlemizin belirtili nesnesidir. Burada açıklamamız var. Ancak bağlacı cümle dışı unsurdur. Neden? Cümleleri bağlamıştır ve hiçbir öge görevi yoktur. Diğer cümlemize bakalım. Kahveyi aldı, yudumladı ve beğenmediğini söyleyerek masaya bıraktı. Burada aldı cümlemizin yüklemi. Neyi aldı? Kahveyi. Neyi sorusu neydi? Belirtili nesne. Yudumladı yine yüklemdir. Burada yüklemden sonra bıraktı da yüklemdir. Peki nereye bıraktı? Masaya. Dolaylı tümleç. DT yazıyorum. Nasıl bıraktı? Beğenmediğini söyleyerek. Bu da zarf tümlecidir diyoruz. Şimdi hangi soruyu sorduğumuzda hangi ögeyi buluyoruz? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Bize ne zaman katılacaksınız dediğinde burada zaman sormuş. Biz de cevap olarak yarın, cumartesi, pazar ya da haftaya şeklinde cevap veriyoruz. Bu da cümlemizin zarf tümlecini bulmaya yönelik bir sorusudur. Bunları sana kim anlattı derken cevabımız Ali veya o diye cevaplarız. O da bize cümlemizin öznesini verir. Bu ürünü nereden temin edebilirim derken cevap olarak dükkandan, marketten şeklinde cevap alıyoruz. Bu da cümlemizin dolaylı tümlecini bulmaya yöneliktir. Dolaylı tümleç. Salonu boyamaya yardım etmesi için kimi çağırdın derken cevap olarak onu da diyebiliriz. Murat'ı da diyebiliriz. Bu da kim sorusunun cevabı bize belirtili nesneyi buldurmaya yönelik bir sorudur. Dün alışverişte Mehmet'i mi gördün? Cevabımız ne olacak? Mehmet'i gördüm olacak.
Ya da kimi gördüğüne aynı soruya cevap verdiği için cevabımız belirtili nesne olacaktır. Evet arkadaşlar, cümlenin ögelerini de bu şekilde buluyoruz. Unutmuyoruz. Yöntem kuralı cümlenin ögelerini bulmak için önemli bir kıstas. Önce yüklem, daha sonra özne, daha sonra nesne ve tümleçleri buluyoruz. Konuyla ilgili herhangi bir sorunuz varsa kanalımda yorumlar kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize kolay gelsin.